Evet, çok teşekkür ediyorum. Tabii 80 ile bugünü kıyaslamak bir haksızlık olur. 80 bütün dünyada olduğu gibi Türkiye'de de iki kutuplaşmadan kaynaklı olağanüstü bir etkileşim oldu. Örneğin Türkiye'de ve sağ ve sol. Öyle bir dönemler geçirdi ki şehrin tamamı sağcı, şehrin bir tanesinin tamamı solcu. Yani bu eşyanın tabiatına aykırıdır. Yani bir şehrin tamamının aynı ideolojik kalıpta olması mümkün değildir. O büyük bir tuzaktı. Onu tabii maalesef çok ağır da bedellerini ödedik. 12 Eylül belki tarihimizin en ağır bedellerinden bir tanesiydi. 550 bin yetişmiş, yani Türkiye'de diyebilirim ki belki Çanakkale Savaşı'ndan sonra en çok yetişmiş, okumuş insanlarını kaybettiği dönemdir. İşte tıp fakültelerinde, hukuk fakültelerinde ciddi eğitim almış, gerçekten Türkiye'nin geleceği için çok ciddi çaba sarf eden insanlar ne yazık ki kimileri öldürüldü, kimileri sürgüne tabi tutuldu, kimileri idam edildi. O günler çok vahim bir şeydi. Tabii o hafızalarımızdaki o kötü günler haklı olarak bugün yaşanan meseleleri de acaba ne oluyor? Yani 12 Eylül dönemine doğru mu gidiyoruz algısı yaratıyor. İnşallah tabii ki öyle bir şey olması mümkün değildir ama geldiğimiz durum aslında çok başka bir durum. Bizim asıl konuşmamız gereken, belki irdelememiz gereken ve bütün bu meseleler nereden çıkıyor, niye böyle oluyor? Asıl bunları konuşmayınca genelde sonuçları konuşuyoruz. Çok güzel bir Azeri atasözü var, onu paylaşmak istiyorum. Diyor ki vurmayacağı ondan belli, elini yeke taşa atıyor. Şimdi son dönemlerde siyasi partiler yasası ve yeni yasaların değişimiyle ilgili ciddi bir çalışmaların olduğu söyleniyor. Siyasetteki bu çürümüşlük, siyasetteki bu sıkıntının temel sebebi ne yazık ki siyaset geleneklerinde, göreneklerinde ve kurallarında hızla kopmaya başladı. 12 Eylül öncesi siyasetin biçimi, kalıbı çok farklıydı. Her şeye rağmen bütün siyasi partilerde geleneksel bir siyaset anlayışı oturmuştu ve millet iradesi de siyasete tecelli ediyordu. Yani hani diyoruz ya işte milletvekili, belediye başkanı seçilmişler. Bütün bu seçilmişlerin kararını sonuç itibariyle milletin kendisi veriyordu. Şimdi 12 Eylül ne yazık ki cuntacılar öyle bir kalıp koydular ki siyasi partiler yasası, %10 barajı ve siyaset alanını olabildikçe sıkıntılı bir sürece soktu. Siyaset kendi mecrasının dışına çıkınca Bu yaşadığımız sorunlarla karşı karşıya kalıyoruz. Dünyanın hiçbir yerinde böyle canı sıkılan bir parti kuramaz. Eğer bir ülkede demokratik mekanizma işliyorsa, hadi canım ben işte canım sıkıldı yarın bir parti kuracağım deme şansı yok. 12 Eylül'den sonra dünyanın hiçbir ülkesinde görülmedik kadar siyasi parti Türkiye'de kurulmuş. Sadece son bir yılda bizde 14 tane siyasi parti kuruldu. Böyle bir şey olamaz. Niye? Niçin? Bunu bir tartışmayacak mıyız? Hangi gerekçelerle bunlar oluyor? Gerekçesi şu. 12 Eylül yasaları bütün siyasi partilerin kendi programlarına da baktığınızda çok net olarak göreceksiniz. İktidar olduğumuzda 12 Eylül yani darbeci anayasanın tamamını değiştireceğiz dediler. Gerçekten de her iktidar geldi, irili ufaklı çok ciddi değişimler yaptı. Ama bütün iktidarlar bir şey yapmadı. Siyasi partiler yasasını değiştirmedi, %10 barajı değiştirmedi. %10 barajı ne demektir? Bir set koyuyorsunuz yani. Ne hakkınız var? Ya bugün Türkiye'nin birçok siyasi %1 alır, %2 alır, %3 alır. Bu insanların emeklerine siz nasıl böyle bir set koyabilirsiniz? Bu seti bırakın milletin kendisi koysun. Eğer haklı bulacaksa onu seçecektir. Bulmayacaksa sizin bir yasayla bunu engellemeniz demokraside kabul edilecek bir sorun değil. İkincisi siyasi partiler yasası. Bu tamamen tayinli sistem. Ankara'nın merkezinde, genel merkezlerde oligarşik bir yapı oluşmuş. O oligarşik yapı size demokrasinin kurallarını, kıstaslarını, sınırlarını onlar belirliyor. Ona da ne diyorlar? Efendim millet iradesi. Bunu kabul etmek mümkün değil. Dünyanın hiçbir yerinde bu sistem yok. Bırakın milletin kendisi kimi kabul görüyorsa, kimi kendine vekil tayin edecekse seçsin. Yani milletvekilini milletin seçmesi lazım. Şu anda parlamentoda 600 tane milletvekilinin hangisi milletin vekilidir? Bana söyleyebilir misiniz? Milletin vekili olabilmeniz için direkt milletin sizi seçmesi lazım. Ne yazık ki kim seçiyor? Genel merkezler. Yani tayinli sistemle siz siyasi partileri ayakta tutmaya çalışıyorsunuz. O zaman ne oluyor? O oligarşik yapıyla eğer ilişkileriniz iyi ise sorununuz yok. Siyasette sürdürülebilir, devam edebilir durumda olabiliyorsunuz. Hayır itiraz etmişseniz, orayla sorun yaşamışsanız o zaman kendinizi partinin kapısının dışında görüyorsunuz. Ne oluyor? İşte mesela AK Parti'de 3 parti çıktı. Önümüzdeki günlerde kaç parti çıkacağını kestirmek mümkün değil.
Yine keza Cumhuriyet Halk Partisi'nde işte Sayın Sarıgül bir parti kurdu. Sayın İnce büyük olasılıkla bir partileşme sürecinde. Onun dışında işte Milliyetçi Hareket Partisi'nde İyi Parti çıktı. Önümüzdeki günlerde hangi partilerin çıkacağını kestirmek mümkün değil. Neden oluyor bu? Neden? Eğer siz bütün bu siyasi partiler yasasını değiştirip mekanizmayı milletin iradesine bırakırsanız asla yeni bir siyasi parti kurma arayışı söz konusu olamaz. Ya daha dün bir ülkenin başbakanı olan, önemli bir karar mekanizmasında oturan bir insan kendi partisinin içinde itiraz edip yanlışlara itiraz edemiyor, onun karşısında durduğu için kendisini saf dışında buluyorsa buna demokrasi falan denilmez. Demek ki Türkiye'nin en büyük sorunu ne? Türkiye'nin en büyük sorunu siyaset. Siyasetin kendisini mutlak hızlı bir şekilde yenilemesi lazım. Yani bu siyasi partiler yasasını kaldıracağız. Tıpkı medeni ülkelerde, Batı'da olduğu gibi millet kendi belediye başkanlığı, millet kendi milletvekilini, kendi il genel meclis üyesini atayabilecek. Şimdi düşünebiliyor musunuz? Ankara'da oturuyorsunuz. Ankara'daki genel merkez yöneticilerinin bir kısmı büyük olasılıkla yani 81 ilin birçok iline hiç gitmemiştir hayatında. Ya burada oturacaksınız. Ardahan'da kimin il genel meclis üyesiniz olacağını Ankara'da siz karar vereceksiniz. Antalya'da kimin belediye başkanı olacağını siz karar vereceksiniz. İlçesinde, köyünde, beldesinde, kasabasında. Orada milletin fonksiyonu ne olacak? Öyle olunca ne oluyor? Öyle olunca da o belediye başkanı, o milletvekili millete karşı sorumluluk hissetmiyor. Tam tersine genel merkezine ve partinin yöneticilerine, genel başkanına karşı sorumluluk hisseder duruma geliyor. Çünkü neden? Bir daha seçilmek istiyor. Bir daha seçilmenin yöntemi bu. Tersi olursa ne olur? Tersi olursa milletle milletin seçtikleri arasındaki köprüleri kaldıracaksınız. O zaman milletle o seçtikleri birebir temas içinde olacak. Yani Merkel'in acaba bir belediye meclis üyesi atama yetkisi var mı? Yok. Ya da Fransa'da ya da Londra'da, İngiltere'de var mı? Yok. Şimdi mesela bütün araştırmalara bakıyorsunuz. Araştırmalarda şöyle bir tablo çıkıyor. Yani güven sıralamasında siyaset ve medya en son sıralarda. Olabilir mi? Ya bir ülkeyi siyaset yönetecek, Ülkeyi yöneten siyasi kurum en güvensiz kurumsa siyasetin kendisini gözden geçirmesi lazım. Ne oluyor da biz bu kadar güvensiz bir durumdayız? Yolsuzluk, hırsızlık, alsızlık, her şey mevcutsa, şeffaflık yoksa, hesap verilebilir bir durum yoksa bu siyaseti siz ayakta tutamazsınız. Geleneklerinizden koparsınız. Başka bir noktaya götürürsünüz. Bütün bu sorunlara rağmen yeni bir sorun daha eklendi. Bu yeni ucube bir sistem. Başkanlık sistemi. Şimdi bir deli bir taş atmış, 40 akıllı çıkarmaya çalışıyor. Bunlar çok büyük sorunlar. Asıl Türkiye'de irdelenmesi, konuşulması gereken bu meselelerdir. Ama ne yazık ki bu meseleleri hiç kimse konuşmuyor. Konuşmadığı için sen millet, yani vekil, yani nedir? Milletin vekili. Yani ne yapıyorsunuz? İşte bir davanız varsa kendinize avukat vekil tayin ediyorsunuz. Onu da araştırıyorsunuz. Yani kimdir, güvenilir mi? Hukuksal bilgisi nedir? Vatandaş da bırakırsanız, yani direkt kendisi seçecekse o da ona göre ölçüsünü, ayarını yapar. Şimdi millet rey veren vatandaşın çoğu seçtikleri milletvekillerinin kim olduğunu bile bilmiyor. Buna emin olabilirsiniz. Her ne kadar o yüksek tonda işte yerli, milli, milliyetçilik edaları atanların sicillerine baktığınızda sicillerinin ne kadar kabarık, ne kadar sorunlu olduğunu göreceksiniz. Ama milletin bunu seçme tercihi olmadığı için genel merkezlerin iki dudağı arasına kalmış. Yani kısacası çok acilen yapılması gereken, medeni ülkelerde, demokratik ülkelerde olduğu gibi bu sistemi değiştirmeliyiz. Önce siyaseti güvenilir bir kurum haline getirmeliyiz. Siyaseti güvenilir bir kurum haline getirmediğiniz sürece siyaseti yaşatmanız mümkün olmaz. Her gün siyasi partiler çıkar, her gün siyasi tartışmalar olur, her gün partiler arasında, parti içinde çekişmeler olur. Önce şunu yapmamız lazım. Bir kere üyelik sistemi sorunlu. Ahbap çavuş ilişkilerle üyelik sorunu olmaz. Üyelik gönüllülüğe dayalı bir şeydir. Yani o siyasi partinin ilkelerini, o siyasi partinin geleneklerini özümseyecek ve siyasete öyle başlayacak. Başladığı günden itibaren de bir üyenin, bir parti üyenin çeşitli sorumlulukları var. Ben Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkan Yardımcısı iken bütün bu çalışmaları yaptım ama maalesef beceremedik. Yani arkadaşlarıma anlatamadım. Birincisi şu, yani siyasi partiler vatandaşa açık olmalı, şeffaf olmalı. Kamu alanlarıdır yani. Nasıl ki herhangi bir devlet kurumu kamu alanıysa siyasi partiler de kamu alanlarıdır. Çünkü yaşamlarını devletin hazinesinde aldığı parayla sürdürebiliyor. O zaman nedir? Hepimizin ortak mallarıdır. Ne yapacaksın?
A Parti'ye diyelim ki gönül vermişsin, üye olmak istiyorsun. Üye olduğunuz günden itibaren partinin size sunmuş olduğu bazı kuralları yerine getireceksiniz. Olmazsa olmaz aidat sistemini işletir hale getireceksiniz. Aidatınızı ödeyeceksiniz koşulsuz. Partinin eylemlerine, etkinliklerine katılacaksınız ve üyelik sistemi böyle olur. Yani her partinin, dünyanın bütün partilerinde inceledim. Örneğin Almanya'da, İngiltere'de, Fransa'da, Belçika'da nedir kardeşim? Üyeliğin bir bedeli var, aidat ödeyeceksiniz. Cumhuriyet Halk Partisi olarak biz bunu koyduk. Dedi ki 1 lira. Maksatımız kimsenin 1 lirasından falan değil. Sizi hissetmek, varlığınızı hissetmek. 1 lira aidat ödeyeceksiniz ama bu aidatı siz direkt kendiniz ödeyeceksiniz. Delege ağaları değil, buna izin vermeyeceğiz. 2. Üyelik sisteminizi sağlam yaptığınız zaman bu delegelik sistemi siyasetin dejenerasyonudur. Bunu ortada kaldıracaksınız. Mahallede bakın delegelik ne oluyor? Ben bunları anlatırken belki Türkiye'de örneği olmayan bir siyasetçiyim. Gençlik Kolu Başkanlığı yaptım. Uzun süre ilçe yöneticiliği yaptım, il yöneticiliği yaptım, il başkanlığı yaptım, MYK üyeliği yaptım, genel başkan yardımcılığı yaptım, genel sekreterlik yaptım. Her kademede örgütlerden sorumlu genel başkan yardımcısı oldum. Yani bütün bu kademeleri yaşayarak gelen bir siyasetçiyim. Aksaklıkların ne olduğunu bilen bir insanım. Yapacağınız bir tek şey var. Üyelik sisteminizi şeffaf hale getireceksiniz. Aidata dayalı yapacaksınız ve bütün seçimlerinizi üyenizle yapacaksınız. Mesela Sayın Erdoğan geçen gün açıklama yapıyor. İşte diyor bizim 10 milyon üyemiz var. Çok şükür 1 milyon da şimdi olmuş. İsterse 40 milyonunuz olsun. Ya siyasal sürecin hiçbir alanında bu üye yoksa niye yapıyorsunuz kardeşim? Ya üyenin bir fonksiyonu olacak. Siyasal süreçte üyenin bir yapması gereken önemli işler var. Burada var mı? Yok. Şimdi ne yapıyorsunuz? İl başkanı siz atıyorsunuz. İlçe başkanını siz seçtiriyorsunuz. Atadığınız il başkanı, ilçe başkanı doğal olarak kendine göre delege seçiyor. Vallahi biz demokratik bir mekanizma işlettik. Yok ya, kimi kandırıyorsunuz? Bu mekanizmaların tamamını çöpe atacaksınız. Bugün dünyada kabul gören, sağlıklı işleyen, biraz önce de benim anlatmış olduğum gibi üyelik sistemiyle şeffaf, anlaşılabilir, hesap verebilir, tamamını onunla yapacaksınız. Bakın sadece parti yöneticilerinizi değil, mekanizmaların tamamını üyeyle yapacaksınız. O zaman göreceksiniz parti içerisinde bir kavgayı da ortada kaldırmış olacaksınız. Şimdi mesela Bu delegelik sistemi nereden arıza çıkarıyor? Diyelim ki A mahallede. A mahallede ikimiz de aynı partinin yöneticileriyiz. Ama karşılıklı bir çekişme içindeyiz, liste içindeyiz. İşte tarafların bir tanesi kazanıyor, bir tanesi kaybediyor. Bir kere o mahalleden itibaren bir kavga başlıyor. Yani bir tarafını bertaraf ediyorsun. Sonra geliyor ilçede, ilçede başka bir kavga başlıyor. İlde bir başka kavgaya sebep oluyor. Genel merkezde de başka bir kavgaya sebep oluyor. Bütün bunları ortada kaldıracaksınız. Aynı zamanda bu partinin geçmişiyle de uygun geleneksel bir hale getireceksiniz. Ha, bu siyasi partiler yasası değişir mi? Vallahi çok zor değişir. Yani bugünkü mevcut yönetimin bugünkü siyasi partiler yasasını değiştirmesi mümkün değil. Ama benim bir Millet İttifakı'na, özellikle Cumhuriyet Halk Partisi, partim, İyi Parti, Saadet Partisi, Demokrat Parti, bütün kendisini bu Millet İttifakı'nda görmek isteyen bütün siyasi partilerin yapması gereken bir tek şey var. Genel başkanlarınız birer tane genelge yazacak. Diyecek ki atıyorum üyeniz sevgili Gürsel Tekin, sen bizim üyemizsin, başımızın da tacısın. Bundan sonraki siyasal sürecin bütün kararlarını sen ve senin gibi üyeler verecektir. Bunun için yapman gereken her ay partine aidat yatıracaksın, partinin etkinliklerine katılacaksın. Ben Ankara'da sadece ve sadece ihtiyaç duyarsam tıpkı 80 öncesi gibi çok sınırlı bir şekilde kontenjan kullanacağım. Geri kalan bütün kararları belediye başkanlarını sen seçeceksin, milletvekillerini sen seçeceksin, tıpkı muhtarlarını seçtiğin gibi bunları da sen seçeceksin. Bunu yaparsanız siyasette yeni bir nefes aldırırsınız. Aksi takdirde bekleyelim siyasi partiler yasası falan değişsin derseniz siyaseti batırır hale getirirsiniz. Benim de bir siyasetçi olarak partime de ve Millet İttifakı'na da bir önerimdir. Önce şuradan başlayayım Denizciğim. Şu anda ben aslında bir yıl önce bu manzaranın farkındaydım. Hatta bir televizyonda da ifade ettim. İki tane de araştırma şirketinin sahipleri vardı. Onlar da elimizde böyle bir veri yok demişlerdi. Bugün Türkiye'nin hemen hemen diyebilirim ki en büyük partisi, belki ikinci partisi ama önümüzdeki günlerde birinci parti olma olasılığı da çok yüksek. Kararsızlar Partisi. Şimdi bu kararsızlara sadece şunu sormamız lazım. %28 çok büyük. %28 ile niçin kararsızsın kardeşim? Bu soru sorulursa bu sorunun cevabı çok nettir. İşte biraz önce anlatmış olduğum o siyasetteki çürümüşlük, siyasetteki temel sorunlar. Bunu kaldırmanız lazım.
Efendim, Cumhuriyet Halk Partisi'nin Cumhurbaşkanı adayı, Cumhuriyet Halk Partisi 100 yıllık bir partidir, asırlık bir parti. Ve bugün Türkiye'deki bütün partilerin anasıdır, babasıdır. Elbette Cumhurbaşkanı adayı var, hazır. Ama takdir edersiniz ki bu iklim, ya bu siyasal iklim, bu ucube sistem öyle bir duruma getirdi ki kendileri de çıkamıyor. İşte Sayın Erdoğan her gün bir siyasi parti yetkilileri, kanaat önderlerini ziyaret etmek zorunda kalıyor. Çünkü 50.1 bunu gerektiriyor. Millet İttifakı da olabildikçe alanı genişletmek için çaba sarf ediyor. Cumhuriyet Halk Partisi bu sürecin lokomotifi. Şimdi bu kadar bileşenlerin olduğu yerde benim adayım Ahmet'tir, hadi kardeşim deme şansınız yok. Eğer Millet İttifakı'nda bir uzlaşma olursa tek aday üzerine, tabii ki o zaman farklı adaylar konuşulabilir, tartışılabilir. Hayır, Millet İttifakı şöyle bir karar alırsa, hayır kardeşim her parti kendi adayıyla çıksın derlerse tabii ki Cumhuriyet Halk Partisi'nin adayı hazırdır. O konuda hiçbir tereddüt yok. Erken seçime gelince, erken seçim hangi hallerde istenir ona bakmamız lazım. Niçin yani erken seçim? Mesela Türkiye'de ilk kez erken seçim isteyen tek siyasetçi benim. Yerel seçimden hemen sonra derhal bir erken seçimin olmasını isteyen, defalarca söyleyen tek siyasetçiyim. Şimdi partiler söylüyor. Gerekçelerimizi de anlattık. Bir, ekonomi gerçekten, hani ekonomik kriz falan deniliyor da, kriz en azından bir ne bileyim bir bypass edersiniz, bir önlem alırsınız. Çöküş var. Bir ekonomik çöküş var. Dış politikaya bakalım. Dış politikada izole edilmişiz, tek başımıza kalmışız. Yani yüksek tonda böyle laflar söylemek kolay. Avrupa ile sorunluyuz, Amerika ile sorunluyuz, Asya ile sorunluyuz. Bütün bu sorun, Orta Doğu ile ciddi sorunluyuz. Bütün bu sorunları ortada kaldırabilecek yeni bir irade, yeni bir anlayışa ihtiyaç var. O sürdürülemez bir ekonomik sıkıntı var. Bu ekonomik sıkıntı ortada kaldırabilecek yeni bir ekip, yeni bir anlayışa ihtiyaç var. Buna kim karar verecek? Millet karar verecek. Bugünkü koşullara baktığımızda eğer bir ülkede 10 milyon işsiz varsa, 26 milyon icra dosyası varsa, 33 milyon insan borcunu ödeyemeyecek durumdaysa, o ülkenin bankaları adeta emlakçı kralı olmuşsa, sürekli gazete ilanlarına baktığınızda binlerce otel, binlerce dükkan, binlerce iş yeri satlıksa, 2 milyona yakın kepenk kapanmışsa, 50 milyon insan son 14 yıl içerisinde bedenine son vermişse, 117 bin çocuğunuz kayıp olmuşsa, burada bir erken seçime gideceksiniz yani. Başka nereden erken seçim istenilir? Doğrusu ben de onu çok merak ediyorum. Bütün bu olumsuzluklar varken Türkiye'nin bu olumsuzlukları aşabilmesi için bir erken seçime ihtiyaç olduğunu çok defalarca söyledim. Bugün sizin yayınınızda da söylemek istiyorum. Son dönemlerdeki bu siyasi gerilim sokakta yok. Öncelikle onu söylemek istiyorum. Vatandaş bütün bu dertlere, bütün bu sorunlar, bütün bu sıkıntılara rağmen siyasal gerilimin içinde değil. Bu Türkiye açısında çok sağlıklı bir şeydir ve vatandaşımızı, milletimizi de bu konuda kutluyorum. Yani gidin herhangi bir kahveye gittiğinizde o kahvede bütün farklı siyasi partilerin insanları rahatlıkla aynı masada oturup müzakere ediyor, kahve içip çay içebiliyorlar. Türkiye 80 yıl öncesi olması mümkün değil. Burada sorun, tekrar söylüyorum, siyaset, siyaset, siyaset. Siyaset kurumu çok kirlendi, çok çürüdü. Yani eskide bir utanmazlık vardı, arlanmazlık vardı, arlanma vardı. Yani toplumun her kesiminde ve siyasette. Şimdi bakın, bütün siyasi partileri inceleyin. Biri milletvekili, bir tanesi belediye başkanı, bir tanesi il genel meclis üyesi, yeğeni bilmem ne, kayınpederi nerede? Kabile sistemi. Bu siyaset sürdürülebilir değil. Bu çok ayıp bir şeydir. Bu bütün siyasi partileri lime lime edecek ve çürütecek bir durumdur. Siyaset önce kendisini muhafaza edemezse hiçbir şey muhafaza edemez. Yarın geçmiş dönemdeki yaşamış olduğumuz bütün bu darbelere baktığımızda 60, 70, 80, bütün bunlar aynı zamanda siyasi gerilimlerden kaynaklıdır. Biz burada bir sorumluluk hissetmeyecek miyiz? Siyaset birbirine <clears throat> meramını anlatamayacaksa, tartışmaları, eleştirileri eğer bunları bir kavgaya dönüştürecekseniz o zaman başka bir noktaya götürürsünüz ki bu çok tehlikelidir. Türkiye'nin, AK Parti'nin en önemli programlarında bir tanesiydi. Türkiye'nin acilen 3Y sorunu var kardeşim. Bir, acilen yolsuzlukla ilgili ne yapılacaksa sosyal devlet anlayışını harekete geçirmemiz lazım.
Bunu en azından bir geçiş süreci olarak bunu mutlaka önlememiz lazım. Çünkü başka bir noktaya gidebilir. İki, yolsuzluk. Yolsuzluk bugün yoksulluğun babasıdır. Bizi izleyen bütün vatandaşların bilmesi gereken şu. Eğer bugün yoksulluk, sefalet içindeysen bunun tek sebebi var, yolsuzluktur. O gidip oy verdiğin siyasi partilerin size yaratmış olduğu sıkıntılardır. Üçüncüsü, yasaksız bir Türkiye yaratacaksınız. Yasaksız bir Türkiye yaratırsanız ekonomik krizin önüne geçersiniz. Nasıl mı geçeceksiniz? Vallahi dünyanın birçok ülkelerinde yatırımcılar sadece bu yasaklardan dolayı gelmiyor. Türkiye'yi inşallah önümüzdeki süreçte Millet İttifakı'nın yapması gereken 3 temel sorun budur. Bu sorun çerçevesinde bir araya gelecekler. İdeolojik şeylerini bir yere bırakacaklar. Bu 3Y meselesini nasıl aşabiliriz? Bunu aşmak için yapılması gereken yeni bir anlayış, yeni bir siyasal süreç gerekiyor.